Programın bu bölümünde de bu sefer sevgili Yunus ve Samuel'le beraberiz. Hoş geldin Yunus'cum sen de. Şimdi burada aslında birazcık daha komplike bir durumumuz var. Kameraların içine içine bakan bir, tabii ki burada bir de yakışıklı var gördüğünüz gibi. 4 yaşında, daha çok genç aslında. Ve bir French Bulldog. Bugün böyle tesadüf eseri French Bulldog. Farklı konular ama French'lerden gidiyoruz. Detaylarda da göreceğiniz ya da gördüğünüz üzere bundan yaklaşık 3 hafta önce birden şekillenen bir arka taraflarının felç olma durumu. Parapleji dediğimiz durum şekilleniyor. Nörolojik anlamda tabii bu bir nörolojik vaka. Çünkü hasta yakınının, Yunus'un bildiği kadar yaşanmış bariz bir darbe, bir travma, bir geçmiş yok. Ve bir gecede bu hale gelen durum. Eğer bir French Bulldog'umuz varsa evet bizler için oldukça önemli. İngiliz Bulldoglar, French Bulldoglar, bazı puglar bu tarz nörolojik durumlara, özellikle omurilik sisteminde olabilecek hasarlara karşılık maalesef hassaslar. Tabii sıralamaya geldiğimiz zaman bir tedaviye başlanıyor. Tedavi esnasında kullanılan ilaçlarla bir netice almak bekleniyor. Ama bu esnada nörolojik aciller dediğimiz kısımlar biraz aksamış oluyor. Biraz yönlendirme hataları gerçekleşiyor. Dolayısıyla en son biz tanıştığımızda ve haberimiz olduğumuzda dedik ki bizim bir şekilde bu videodaki evlada yardımcı olabilmemiz için mutlaka ve mutlaka MR görüntüsüne ihtiyacımız var. MR görüntüleri bildiğiniz gibi röntgen teknolojileri günümüzde kompüterize ya da bir şekilde dijital röntgenler kullanıyor olsak bile esas amaç iskelet sistemini, dolayısıyla kemik dokuları, bazı yumuşak dokuları, bazı bütünsel organları görmeye yarayacağı gibi bir tık üzerine çıktığımız zaman asla omurilik dediğimiz beyinden çıkıp köpekler için konuştuğumuzda 7 tane boyun omuru, 13 tane sırt omuru ve 7 tane tekrar bel omuru şeklinde devam eden ana kordun içindeki sinirleri görme ihtimalimiz yok. İşte MR dediğimizde biz bunları görebiliyoruz. Tabii fokuslanmamız gereken şey bu noktada ne oluyor? O omurilik üzerindeki herhangi bir hasar, travmatik olabilecek, enfeksiyonel olabilecek, beyin omurilik sıvısının geçişini engelleyebilecek ya da tıkanmasına sebep olabilecek herhangi bir sebep. Samuel'e hemen hızlandırılmış bir MR randevusu devreye soktuk haberimiz olduğu anda ve sonuçları geldi. Ve sonuçlara şimdi sizinle böyle tam paylaştığımız yerler, az önce Yunus Bey'e de bunları anlatıyordum. Gördüğümüz kadarıyla bu evlatta bir travmatik bir geçmiş yok.
Hatta bariz bir şekilde hepimizin bildiği fıtık, bel omurlarında özellikle olabilecek, buna sebep olabilecek bir fıtıklaşma gibi de bir durum yok. Samuel ön tarafını rahatlıkla kullanabildiği için nörolojik anlamda biz bunu zaten belli bir noktaya kadar ana kordonu sağlam, belli bir noktadan sonrasında bir hasar olduğunu bilebiliyoruz. Ve gördüğümüz kadarıyla MR görüntüleri sonucunda tabii ki bu sadece bizlerin yorumu değil, MR'ı yorumlamak da çekmek kadar ve de yorumu da bir radyolojik bir uzmanlık isteyen bir durumdur. Yaptığımız ortak, bizim her zaman yaptığımız konsültasyon grubu sonucunda transvers miyelit tarzında bir durum çıkıyor. Bu da aslında omurilik içinde olabilecek bir enfeksiyonel durumu gösterebiliyor bize. Tabii bu noktada biraz daha ileriye gitmek için aslında beyin omurilik sıvısı incelemeleri ve ona uygun tedaviler çok daha isabet olabiliyor. Ve biz bugün tanışmamızda şu anda diyebiliyoruz ki bu evladın travmatik olmayan bu sebebinde bir desteğe ihtiyacı var. Bunu hem medikal tedavilerle yapmalıyız hem de fizik tedaviyle bütünleştirmeliyiz. Bu vaka operable değil. Evet, burası çok önemli. MR görüntüsü sonucunda şunu diyebiliyoruz ki Samuel'in ameliyatını yapmak gibi bir durum söz konusu değil. Neden? Çünkü orada bir travma yok, yakalanmış bir fıtık işlemi yok ya da orada bir tümörel bası yapabilecek, bir kitle olarak bir bası yapılabilecek, oradan operasyon olunabilecek bir durum yok. Bu omuriliğin içine yerleşmiş daha çok enfeksiyonel bir durumun hatta kalıntıların izleri. İşte burada nörolojik aciller dediğimiz zaman da vakit bizim için çok önemli. Çünkü bu hikaye başına geleli 24-25 gün kadar oluyor, değil mi? Dolayısıyla bu aslında hayatı bize göre 5-6 kat hızlı yaşayan evlatlarda işte bizler için 20-25 günlük bir süreç aslında bizim takvimimize göre baktığımızda demek ki 100 günlere kadar çıkabiliyor. O kadar acillere kaçılmış bir vakada o kadar şu andan itibaren hızlı gitmemiz gerekiyor ki bu hızlı gidişler an itibariyle bize biraz riskler de getirecek. Çünkü geride kalmış bir programımız var. Sevgili Yunus'la konuştuğumuzda biz bugün bu evladı Gamze Hanım'la beraber yatar hastamızı alacağız. Bu evlat üzerinde özellikle ilk bir hafta, ilk 3 gün çok önemli olmakla beraber ilk bir hafta ciddi anlamda bir yüklenmeye başlayacağız. Çünkü size belli kurallar dahilinde gösteremediğim, özellikle arka bölümde bezli olan gördüğünüz bacak içlerinde de artık bir takım lezyonlar şekillenmiş. Biz bunlara dekübit yaraları da diyoruz. Üzerinde, kendi üzerinde hissiyat olmadığı için kendini ön ayakları çekerek gittiğinde sürtünen her yüzeyde cilt bütünlüğünü yavaş yavaş kaybediyor, kaybediyor ve ondan sonra da açılmaya başlıyor. Dolayısıyla biraz daha hem onların profesyonel bakımı hem de 8 saatte bir yapılacak ilaçları hasta yakınımızın, Yunus'un bir şekilde uygulama zorluğu, bunları da düşündüğümüzde bir haftalık yatırma bizim için çok isabet olacak. Başlangıç Samuel'le alakalı bu.
Ama buradaki mesajımız şu: lütfen özellikle nörolojik durumlarda geç kalmayın. Lütfen biraz daha sorgulayıcı olun. Özellikle nörolojik altyapısı olan hastalarda ya da şüpheli durumlarda nöroloji üzerine ihtisas yapmış ya da kendini geliştirmiş hekimlere lütfen ulaşınız. Ve onların özellikle MR görüntüsüyle desteklenmiş o görüntüleme yöntemindeki tanı olaylarını çok hızlı bir şekilde yapmanız gerekir. Bu vakada değildi. Evet, Samuel'e ikinci günde gitmiş olsaydı MR sonucunda operasyonluk bir durum çıkmayacaktı ama eğer operasyonluk bir durum olsaydı işte nörolojik aciller dediğimiz şey o kadar çok önemli oluyor ki günler hatta saatler bu tarz müdahalelerde hem medikal tedavi anlamında hem de aynı zamanda cerrahi anlamda çok çok önem arz ediyor. Bu yakışıklıyla bizim işimiz var. Yaklaşık bir hafta kadar bizim işimiz var. Ve biz bir hafta sonunda geç gelinmiş bir vaka da olsa sevgili Yunus'a, evet bir hafta sonra geldiğimiz nokta bu. Samuel'le alakalı beklentilerimiz bu. Ya da Samuel'le alakalı geri dönüşler maalesef buraya kadar gibi çok gerçekçi bir hikaye yaşayacağız. Buna sen de aslında şu andan itibaren milyonlarca insan da şahitlik etmiş olacağız. Umarız rüzgar bize istediğimiz şekilde esecek. Çok pozitif bir evlat, görüyorum onu. Çok güzel bir enerjisi var. Kalıplı da bir tip. Oldukça böyle göğüsü geniş o French'lerden. Bizlere de Gamze'ye de hiç zorluk çıkartacağını düşünmüyorum. Güzel, eminim. Her gelen hastayla kanka olmak gibi bir özelliğin var zaten. Sanırım 48 saat içinde onu da yaparsın. Üzerinde olacağız Samuel'in. Bütün gelişmeleri de sizinle paylaşıyor olacağız. Takipçisi olacağız. Sizlere de göstermeye çalışacağız. Özellikle bugünkü vakalar oldukça kronik yaklaşılması gereken uzun, uzun sürede cevap alınamayacak vakalar. Önümüzdeki bölümlerde onları da sizinlerle umarım iyi haberlerle paylaşıyor olacağız. İyi seneleriniz olmaya devam etsin. 2021 umarım 2020'de geçirdiğimiz gibi sıkıntılar bize yaşatmamaya devam eder. Bu 2021'in artık ikinci programı oldu. Umarım her şey yolunda gider. Kalın sağlıcakla diyorum. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.